Merak etme sahip. Yavruları bırakıp yanına geleceğim. Seni asla terk etmeyi düşünmüyorum. Çünkü sana sadığım.
Hırçın! Bak senin bu yavruların iyice çoğalmaya başladı ha. Ben yavrucu muyum lan böyle? Allah Allah. Git götür bunları azıt. Besleyecek fazla boğaza ihtiyacım yok. Tamam tamam avlama. Götürmek istediğini anlıyorum. Götür bunları, uzaklaştır.
Tamam sahip, uzaklaştıracağım, merak etme. Ben de zaten evimi kimseyle paylaşmak istem... Kusura bakmayın çocuklar, sahibi böyle demem lazım. Başka türlü ikna olmaz. Paylaşmak istemiyorum. Nasıl ya? Anlamadım beni ahtapot kardeş. Şimdi insanla konuşabiliyor mu bu hırçın denilen çirkin hayvan?
Valla sanırım ya Doberman Barbar kardeş. Baksana. Yani insan onun dediğini anlıyor. Hırçın amca da sahibini anlıyor. Yani garip bir ilişkileri var galiba.
Vay be ahtapot kardeş. Ben insanların avlayabildiğini bilmiyordum. Anlayışın için teşekkürler sahip. Söz veriyorum en kısa sürede döneceğim. Hadi bakalım çocuklar. Sizi evlerinize götürme vakti. Yeteri kadar misafir kaldınız. Artık ailelerinize kavuşun. Korsan, seni babam merak etmiştir. Doberman, gel bakalım. Sen de rahmetli babanı, hiç görmediğin, süt almaya gidip bir daha geri gelmeyen <clears throat> babanı gör, gel. Hadi gidelim. Buralar sakindir zaten, trafik falan olmaz. Hemencik gideriz. Ya ne kadar da gıcık bir hayvan, görüyor musun ahtapot kardeş? Ben bunu hiç sevmedim ha. Seninle saygısız.
Lan senin
Oyunun azizi oluyor ahtapot kardeş, görüyor musun? Şu kafamdakini bir ısırsan aslında çıkar gibi. Ahtapot kardeş ye. A ahtapot kardeş. Şşş. Allah rızası için ye lan falan. Of of. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte yavru pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi manyak bir bölümü daha geride bırakmıştık ve Doberman Barbar'la tanışmıştık. Yani korkunç Doberman Jack'in evladıyla ve arkadaşlar bugün nihayet evlatlarımız yuvalarına dönüyor. Yavru Pitbull Korsan sonunda nihayet ailesine kavuşuyor. Lakin ailesinden beklediği kişiyle karşılaşmayacak ve başlığı kapağı gördünüz. Biliyorsunuz ben size sürpriz yumurta satma. Arkadaşlar yeni yumurta çıkarttım. Alır mısınız lütfen? Oyun rotası yumurtalar. <laughs> Tanesi beş yüz lira falan. Her gün zam geliyor falan. Hmm. Arkadaşlar bugün manyak bir video ile karşınızdayım ve o efsane sorunun cevabını alacağız. Biliyorsunuz bir önceki bölümde Korsan demişti ki benim babam seni döver Hırçın amca. Bugün babasının <laughs> babası gelecek ve Hırçın'la tanışacak. Maalesef ki çok da güzel bir tanışma olmayacak. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Sorunuzun cevabı neymiş? Bakalım kim daha güçlüymüş? Hadi izleyip görelim. Of ya! Çok fena yürüdük ya. Ahtapot kardeş ben çok kötü yoruldum ya. Bu hayvan bizi nereye götürüyor ya? Nereye? Ben bilmiyorum. Ama yaklaştık sanırım. Buraları ben hatırlıyorum. Gel Barbar kardeş gel. Yakın olmamız lazım. Buradan dikkatli geçelim, aman diyeyim Hırçın amca. Tren falan gelebilir. Merak etme evlat. Tren falan gelmez, gel. Bakmana gerek yok oraya.
Burada tren çok... Abla ezeydin bari, Allah Allah. Yürü lan, yürü. Hav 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 hav. Yürü. Allah Allah, bundan anlıyorlar, gelin. Fena kaçtılar. Gelin korsan gelin. Burada birazcık trafik fazla. Çünkü insanlar burada ak... Bir an ezildi sandım lan. Aman. Gelin böyle çocuklar. İnsan trafiği birazcık fazla. Lakin korsanın bahsettiği havaalanına nihayet geldik çocuklar. Burası o havaalanı. Ahtapot kardeş, babamın son girdiği yer burası mıydı? Babam. Babacığım. Evet Barbar kardeş, burasıydı. Buradan kaçmak zorunda kalmıştım. Ne kadar da kötü günlerdi ya. Sanki yıllar geçmiş gibi hissediyorum. O kadar sevmiyorum buraları. Ya Hırçın amca var neyse ki yanımızda. Başımıza bir şey gelmez. Baksanıza, o bizi korur. Gel Barbar kardeş gel. İşte, işte Doberman Jack amcayı kaybettiğim yer burası. Lanet olsun. Korkunç Doberman Jack amca. Jack abi. Her şeyden öte adeta Jack baba. İşte burada kaybettim en son. Hırçın amca. Babam burada mıdır acaba? Ha? Yoksa onlar da mı ölmüştür? İşte en son buradaydık. Burada bir sürü köpek vardı. Ha. Ama anlamıyorum. Burada bir sürü köpek cesedi olması lazım. Evlat, burası olduğuna eminsin değil mi? Burada bir tane bile ceset yok. Yani şimdi burada ceset yoksa iki seçenek vardı. Ya sen yeri yanlış hatırlıyorsundur ya da baban bütün cesetleri ham ham ham.
Ya saçmalama Hırçın amca ya. Allah Allah, yanlış falan hatırlamıyorum. Hem ayrıca benim babam ceset falan yemez.
Ha, aynen evlat, sen hiç aç kalmamışsın. Oho, neler yer neler aç bir köpek var ya, aklın durur. Şşş evlat, babanı yemiş olabilirler lan.
Ne? Ne? Ne diyorsun sen ya çirkin köpek? Benim babamı kimse yiyemez, tamam mı? Benim babam kahramandı. Öyle diyor Ahtapot kardeş.
Aa, Ahtapot kardeş ha? Lan daha adını söyleyemiyorsun. Onun adı Korsan Korsan. Hem ayrıca sen onun dediğine bakma. Onun babası acıkınca her şeyi yer. Oğlum pitbullar büyüyünce kafaları büyüyormuş. Ondan dolayı da böyle aptallaşıyorlarmış, tamam mı?
Ya hiç de bile ya. Öyle bir şey olmuyor, tamam mı? Benim babam çok zeki. Beyaz Pitbull Jack dedem de zeki. Yani Tyson amcam da zeki. Hiç de bile.
Ya sen ne kadar kötü bir köpeksin ya hırçın. Çok kötüsün, tamam mı? Seni hiç sevmedim. Senden nefret ediyorum. Evlat, benden nefret edip etmemen hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Ben sana olanı söylüyorum. Etrafta siz başka bir hayvan görüyor musunuz? Yok. O da demektir ki yani senin baban ve diğer köpekler ham ham ham. Ha, aman Allah'ım.
Bu korsan. Lan! Ben buraya Terminator'la buluşmaya döndüm ama korsanı buldum. Yanında da kocaman siyah bir köpek var. Lan! Geri mi götürüyorsunuz siz onu Hans'a? Lan! Ne oluyor lan burada?
Be be Beyaz Pitbull Jack dedi. Sen... Sensin bu. Beyaz Pitbull Jack dedi.
Benim evlat, benim. Merak etme. Bu kötü köpek sana zarar veremeyecek. Seni kurtarmaya geldim. Hans'ın tuttuğu başka bir it misin lan sen? Senin gibi bir türü ilk defa görüyorum ama önemi yok. Yerim geçerim. Ne diyorsun birader? Sen kimsin? Korsan, sen bunu tanıyor musun? Torunuma adıyla hitap etme pis köpek. Sen bittin. Korsan, bu hayvan seni zorla götürüyordu değil mi?
Ha, hayır dede, hayır. Ne zorla götürmesi ya? Ben sana her şeyi açıklayabilirim.
Aman Allah'ım.
Ha, hayır dede, hayır. Ne zorla götürmesi ya?
Ne kadar da büyük bir pitbull.
Ben sana her şeyi açıklayabilirim. Bak hiçbir şey göründüğü Bak hiçbir şey göründüğü gibi değil, tamam mı?
Bu kötü köpekten intikam almama yardımcı olabilir.
Aslında bu gördüğün siyah pitbull var ya, benim hırçın amca.
Göreceksin sen şimdi. Evet, evet dede, evet. Bu, bu, bu bizi zorla kaçırıyor Ahtapot kardeşle birlikte. Ne? Zorla kaçırıyor mu? Ahtapot kim bilmiyorum ama zorla kaçırmayı anladım evlat. Merak etme küçüğüm, merak etme. Dedeniz burada.
Ya ba Barbar kardeş, ne diyorsun sen?
Sen rahat ol Ahtapot kardeş, bu iş bende, intikamımızı alıyorum. Beyaz Pitbull Jack dedi, yardımcı ol. Ahtapot kardeşine kaçırıyor. Kötü bu köpek. Vay adi vay. Çocukları kaçırıyorsun demek ha? Ne o? Korsan yetmedi, şimdi de Doberman mı kaçırmaya başladın Hans için? Ne diyorsun birader sen? Ne kaçırması? Ben onların hayatını kur... Kes lan palavrayı! Kes! Benimle dövüşmeye hazır ol. Allah! Bu kocaman beyaz pitbull şimdi bu siyah köpeği dövecek.
Gel Ahtapot kardeş gel. Biz uzaktan izleyelim. Ya manyak mısın sen barbar kardeş? Sen sen ne yapıyorsun?
Abo, bunlar kızıştı.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Niye durduk yere kavga çıkartıyorsun?
Boş ver Ahtapot kardeş, bırak kapışsınlar. O hırçın denilen köpek hak etti. Birader, sen sanırım korsanın dedesisin. Senden bahsetmişti. Bak ben yaşlı köpeklere pati kaldırmıyorum. O yüzden havlamayı kes, torununu al ve git. Benim görevim burada bitti. Hadi, ben yaşlılarla dövüşmem. Kimmiş lan yaşlı? Kimmiş? Ben var ya ben, arenaların fatihiydim. Gel lan, gel. Dede, git işine. Kaşınıyorsun bak. Gel bakalım siyah çöp torbası kılıklı. Sana ben kaşınmak ne demek öğreteyim. Siyah çöp torbası kılıklı mı? Şimdi bittin lan sen. Gel lan, gel bakayım. Sen kimi karşına aldığını bilmiyorsun.
Seni pire torbası. Sen beni yaşlı gördün. Öyle dövebileceğim bir köpek mi sandın? Ben beyaz pitbull Jack'im lan. Wow. Deden çok güçlü. Ahtapot kardeş. Şuna bak, koşup koşup dövüyor. Siyah harbiden çöp poşeti gibi deviriyor. Aa, bu ne lan? Beyaz Pitbull Jack'in gücü. Aa, asıl bu ne lan? Aa,
A aman Allah'ım. Aman Allah'ım. D- dede. Dede durun, yapmayın. Yapmayın, durun, bir yanlış anlaşılma.
Hadi dede. Hadi ısır. Yok et şu siyah çirkin köpeği. Hadi dede. Dedeciğim. Dede hadi ama ısır dede. Isır. Aynı anda. Oha! Böyle bir şey ilk defa gördüm.
A aman Allah'ım. Ben de. Sanırım güçleri birbirlerine denk.
Kuvvetlisin lan. Kuvvetli. Sen de öyle. Ah! Fena dövüşüyorsun. Sanırım eşitiz ha. Birbirimizi devire... Ah! Ne oldu lan? Aynı anda mı ısırdık birbirimizi? Ah! Evet. Ah! Çok fena dövüşçüsün. İtiraf etmeliyim. Beni daha önce hiç kimse yatırmadı. B- beni de. Ah, Ahtapot kardeş. İkisi aynı anda düştü, gördün mü?
Dede! Dede! Dedeciğim iyi misin? Hırçın amca! Hırçın amca iyi misin? Ya Barbar kardeş ya, çok kötüsün ya, çok kötüsün. Dede! Dede yanlış anladın sen. Hırçın amca kötü birisi değil. Hırçın amca sen de durumunu niye anlatmadın ona? O benim hayatımı kurtardı dede.
E, ne? Nasıl yani? Anlatmaya çalıştım evlat. Lakin deden dinlemedi ki. Direkt bana artistlik yaptı. Çöp torbası falan deyince e, benim priz attı artık. Yani bağlasan durmazdı.
Ya dede, Hırçın amca. Doberman'ın oyunuydu hepsi, Barbar'ın. Sizin ikinizi birbirinize düşürdü. Hırçın amcanın söyledikleri yüzünden. Hani babam babasını yedi falan dedin ya sen. İşte o yüzden sinirlendi, sizi birbirinize düşürdü. Ya inanamıyorum ya. Resmen kavga ettiniz, durduk yere yaralandınız ya. Babam burada olsaydı böyle olmazdı ya. Dede. Babam nerede?
Bilmiyorum dedesinin aslanı. Bilmiyorum. Ben onunla burada buluşmaya gelmiştim. Ben havaalanının sağ tarafını, o da sol tarafını alacaktı. Her gün burada buluşmamız gerekiyordu. Seni aramak için yapıyorduk bunu. Lakin bugün buraya gelmemiş.
Ne, ne demek istiyorsun dede? Ba babamın başı belada mı?
O, olabilir evlat. Olabilir. Mümkün.
E o zaman ona yardım etmemiz lazım. Hırçın amca, burayı en iyi sen biliyorsun. Babamı bulmamıza yardımcı olur musun? Başına bir şey geldi diye çok korkuyorum.
O, olurum tabii evlat. Olurum, merak etme. Lakin birazcık karda yatmama izin ver.
Dedem fena ısırdı. Ah. Ulan Doberman. Oh canıma da değsin kanıma da değsin. İyi oldu sana. Babam hakkında ileri geri konuşur musun? O olsun işte. Dede söyler misin? Babamı yedi mi gerçekten ahtapot kardeşin babası? Korsan ne diyor bu oğlum? Ha, ahtapot kim? Bana niye dede diyor bu hayvan? Bunun babası kim?
Oho dede, ben sana bunu anlatana kadar videonun bitişi geldi ya. Çok geç oldu artık. Bunu sana sonra anlatırım. Sen zaten birazdan bayılırsın.
Yo aslında...
Aha. İkisi de bayıldı. E demiştim bayılırsınız diye. Yani videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi. Barbar kardeş yüzünden iki büyük hayvan birbirine girdi.
Oh iyi oldu. Bu siyah köpek hak etmişti. Hiç sevmiyorum onu. Hiç var ya acayip gıcığım ona. Ondan intikam almam lazım. Oh iyi oldu diyenler bir. Ya ayıp ettin barbar diyenler iki. Barbar çok sevimlisin diyenler üç yazsın. Videonun sonu.
Oha lan. Videonun kapanışlarını bile çaldı hayvan. Yakında bunun kendi serisi bile başlar. Yok. Ba- başla... Başlamaz değil mi lan? Ha?
Barbar'ın hayatını isteyenler yorumlara Barbar'ın hayatı başlasın yazsın. Videonun sonu.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte yavru Pitbull'un hayatında manyak bir videoyu da geride bıraktık. Ve nihayet sizin aklınızdaki o sorunun cevabını aldık. Gördüğünüz gibi bugün büyük bir kapışma döndü ve beyaz Pitbull Jack'le Cane Corso Hırçın nihayet kapıştı ve Pitbull mu daha güçlü yoksa Cane Corso mu, bunun cevabını almış olduk. Gördüğünüz gibi güçleri berabere kaldı. Tabi Hırçın'ın yarası da var, onu da unutmamak lazım. Belki de eşit bir savaşta Hırçın kazanabilirdi. Gördüğünüz gibi manyak bir kapış... Ana! Yazık lan. Doberman ağlıyor oğlum ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maalesef ki babasının yattığı yerde öğrenmiş oldu ve yavru gerçekten üzgün. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizce bu küçük Doberman'ın hayatı başlamalı mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Aslında ben Doberman'ın hayatı yapmayı düşünüyordum. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi bir yazın bakalım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de benim gibi düşünüyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Çocuğum yardımcı olamazsın. Babanı çağırman lazım. Taşıması gereken çok fazla paket var. Kapının arkasında.
Taşıması gereken fazla paket mi var? Kapının arkasında. Baba! Paketlerin gelmiş. Gel. Kargo varmış. Allah Allah. Gel de şunları. Lan! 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 P- P- PlayStation! PlayStation bir tane değil, iki tane değil, üç tane PlayStation beş.
Efendim oğlum. Efendim. Ne oldu? Eh, kargolar da gelmiş. Oo Süleyman oynamaya başlamışsın.